Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Haftanın ilk iş gününde yine birlikteyiz. İyi bir hafta dileyerek başlayalım. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Hemen başlayalım o zaman. Lafı fazla uzatmayalım. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, bir taraftan hem Şimşek hem de Erkan koltuklarına oturdu. İkisinin atanması ve verdikleri değişim mesajlarına rağmen yabancı yatırımcı temkinli görünüyor. Onun detaylarını da paylaşacağım. Diğer taraftan cari açık açıklandı, işsizlik açıklandı. 22 Haziran'da neler olacak, faizi ne kadar yükseltecekler, ortodoks politikalara geri dönülüyor sinyalini verecekler mi? Yani aslında konuşulacak çok konu var. Hangisinden başlayalım, ne dersiniz?
Aslında hepsi birbirine bağlı şeyler Ebru Hanım.
Evet.
Burada insanlar temkinliğe döndü olumludan. Niye olumludan temkinliğe döndü? Mehmet Şimşek'in BDDK konusunda gol yemesiyle başladı bu olay ve herkes tereddüte düştü.
Kavcıoğlu'nun atanmasıyla, evet.
Kavcıoğlu'nun atanmasıyla beraber. Tabii insanlar haklı. Naci Ağbal döneminde de benzer şeyler olmuştu. Kısa vadede, kısa sürede Naci Ağbal görevinden gitti. Lütfü Elvan da benzer bir şekilde gitti. Şimdi acaba Mehmet Şimşek, Lütfü Elvan'dan ve Naci Ağbal'dan daha fazla garanti aldı mı ortodoks politikalara dönmek için?
Hı hı.
Zaten ortodoks politikalara dönmezseniz, heterodoks politikalara devam ettireceksiniz, bitti zaten yani, geçmiş olsun. Her şey patlar gider. Acaba daha fazla güven aldım, güvence aldı mı almadı mı? Bu soru işareti. Ama Mehmet Şimşek ilk golünü yedi ve ağır bir gol yedi. Mutlaka orada bir değişikliğe gidilmesi lazım. Diğer atamalar ne olacak? Gaye Hanım'ın Merkez Bankası'nda diğer başkan yardımcıları, para piyasaları kurulu ne olacak? Bu önemli.
Hı hı.
Bir tek Merkez Bankası Başkanı'nın atanmasıyla bir iş değişmiyor. Sonuçta 7 kişilik kurulda son kararı Merkez Bankası Başkanı veriyor gibi görünse de eğer kurul 5'e 2, 5'e 3, 4'e 3 karar aldığı zaman başkanın yapacağı hiçbir şey kalmıyor.
Evet.
Ve eşitlik halinde başkan devreye girebiliyor. Dolayısıyla burada sıkıntı büyük. Diğer taraftan BDDK'nın diğer yönetimi devam edecek mi, etmeyecek mi, nasıl devam edecek, hangi koşullar devam edecek, Kavcıoğlu'nu o yönetim kabul edecek mi, bünye kabul edecek mi?
Hı hı.
Sarayın etkisi, saraydaki ekonomistlerin etkisi, ekonomist denenlerin etkisi orada azalacak mı?
Evet.
Bunların hepsi soru işareti. Dolayısıyla insanların kafasında çok ciddi soru işaretleri var.
Hı hı.
Özellikle BDDK konusundaki atama gerçekten insanların kafasını darmaduman etti.
Evet.
Herkes iyimsere dönerken bir anda durdu.
Peki.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın ilginç bir açıklaması var. Çok önemli. Siyasette güven esastır. Güvenin özü de söylediğinizi yapacaksınız. Acaba Mehmet Şimşek söylediğini yapacak mı? Cevdet Yılmaz, Mehmet Yılmaz'ın Mehmet Şimşek'in arkasında <laughs> duracak mı? İşte bunlar çok önemli soru işaretleri.
Evet.
Belirsizlikler has safhada. Ama görünen o ki biraz kargaşayla gidecek bu iş ve biraz enflasyon patlayacak. Muhtemelen faiz %20'lere kısa vadede çekilmeyecek. İşte o çok can sıkıcı hale gelir maalesef.
%20'ler konuşuluyor. Yani öyle başlıklar atılıyor ama.
Evet, %20'ler konuşuluyor, konuşuluyor da net bir şey yok ortada. Ortada bir program yok. Bakın şimdi bugün faizi artırdınız. Size 2 aylık bir, 3 aylık bir zaman kazandırdı. Çünkü 3 ay içerisinde 40'a çıkamazsınız, bir anlam yok. Goldman Sachs da bugün yaptığı değerlendirme zaten aynı şeyi söylemiş. %40'a çıkması lazım. Tamam. Bunun yolu yok yani. Bir iki ay içerisinde, bilemedin 2,5 ay içerisinde bu çıkacak yani. Bunun yolu yok. Zaten bankalar arası piyasaya baktığınız zaman mevduat yarışının başladığı açık. 3 aylık mevduatlar hızla yükseliyor. 47 lira 50 liraya dayanmış durumda. Senin uyguladığın 8,5'lu faizin bir anlamı yok. Mantığı da yok. Akla yatkın bir tarafı da yok. Niye öyle bir şey uyguluyorsun ki? Sen onu yukarı doğru çekmen lazım. Başka yolu yok. Başka türlü sana insanlar güvenmez. Gerçek ilime, bilime dayalı politikalara döneceksin. Sen bunu dönmezsen bunun bir anlamı yok. Faiz yarışı zaten başlamış. Senin 8,5 ne var? Bir tek oradan hazineyi finanse ediyorsun. Hazineyi finanse etmek demek parasal genişleme demek. Parasal genişleme demek enflasyonist baskı demek. Bu açık ya.
Evet.
Bunun tartışılı bir tarafı yok ki. Bütün dünya kanıtladı. Yani işte parasal genişlediğin zaman Amerika enflasyon 1,5-2'lerden 10.9.7'ye kadar çıktı. Şimdi parasal sıkılaşmayla beraber geri geliyor. Avrupa Birliği yine aynı şey. Ama bunun bir bedeli var. Bu da resesyon. Tamam mı? Daralma. Sen şimdi Türkiye olarak faizleri artırıp ekonomi soğutman lazım. Faizi, kuru ve enflasyonu dengelemen lazım. Küçülmeyi kabul etmen lazım. Şimdi buna Ankara yanaşacak mı? Şimdi bunlar hepsi belirsiz. Çünkü şu anki büyüme sanal bir büyüme. Ama orada reel bir küçülmeye gitmen lazım. Köpüğün atılması lazım. Hani ayranın üzerinde bir köpük var ya, o köpüğün atılması lazım. O zaman gerçek ayranı bulacaksın. O köpüğün gitmesi gerekiyor. Şimdi bir köpük var ortada. Çünkü şu an bizim besleme diye tabir ettiğimiz, yalnızca krediyle beslenen, kendi öz kaynaklarını kullanmayan şirketler var.
Hı hı.
Bunlar kredileri keseceksin. Bunu da doğru belirlemen lazım. Bunlar her kimse ki bunlar muhtemelen BDDK'ya Sayın Kavcıoğlu'na atadan ekip, iş adamları, bunlar gidecek. Bunun yolu yok. Besleme şirketler, yani hormonlu şirketlerin gitmesi lazım. Ayıklanması lazım. Çünkü bir katkısı yok. Ne vergi veriyor, kredilerin tamamını kullanıyor. Ekonomi doğru düzgün bir katkısı yok. O zaman bunlar gidecek.
Ama işte BDDK'nın başında da Kavcıoğlu olunca bunlar devam edecek algısı yaratılıyor.
Ha işte bu da dünya piyasalarında, uluslararası piyasalarda, finans dünyasında Türkiye'ye yönelik kuşkuları artırıyor.
Evet.
Ne diyorlar? Biz bu filmi daha önce gördük. Gördüler mi? Evet gördüler. O zaman senin bu
Yani açık işaretler belirene kadar temkinli yaklaşacağız diyorlar.
evet işte geçmişteki açık büyüme para politikasının, yani genişleyen para politikasından vazgeçilmesi şart.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Bundan başka yol yok. Bunun bir acele bu o büyümenin getirdiği geçici ya da illüzyonist rahatlık artık ortadan kalkması gerekiyor. Gerçeklerle yüzleşmemiz gerekiyor. Gerçeklerle yüzleşmezsek her şey tarumar olur.
Ekonomiyle ilgili. Emin olun her şey tarumar olur. Onun için bir an önce bizim ekonomik gerçeklerle yüzleşmemiz gerekiyor. TÜİK'in mutlaka değişmesi gerekiyor. TÜİK tamamen reel politikada TÜİK'in geri dönmesi gerekiyor. Başka hiçbir yolu yok. Çünkü rakamlar orada birikiyor. Oradan açıklanıyor. Ekonomi oradan görüyorsunuz. Ha, biz Merkez Bankası bilançosuna bakarak zaten görüyoruz ama oradan da görüyorsunuz. Dolayısıyla TÜİK gerçek enflasyon açıklaması lazım. Faiz ve kur politikasını senin buna göre belirlemen lazım. Bunun başka yolu yok. Kimse kusura bakmasın. Akla mantığa yattığın tarafı yok. Dolayısıyla eğer bunu yapmazlarsa ne faiz tutabilirsiniz ne kuru tutabilirsiniz. Bakın 50 lira geçti diyoruz faizler. 3 aylık mevduat faizleri.
Evet.
Senin uyguladığın faizin bir anlamı kalmadı. Bunun bir de enflasyona yansımasını düşün. Sen bu sırada tedbir almazsan dağılırsın işte. Türkiye'nin şu an hemen kısa vadeli ve orta vadeli program yapması lazım. Acilen. Ha, çok iyi bir ekip kurulup bu programı yapması lazım. Yoksa lafla
Tutturulabilecek bir de program yapılması lazım değil mi Bayram Bey?
tabii işte
Burada o kadar çok konuştuk ki yani program açıklandı. Bir ay sonra o program yeniden revize edilmek zorunda kaldığı dönemleri gördük yani.
ya şimdi güven diyor Sayın Cevdet Bey, Cumhurbaşkanı Yardımcısı güven diyor da işte güveni sarsacak her şey yapıldı şimdiye kadar. Yani seçim sonuçları senin ekonominin doğru olacağını göstermiyor. Bu başka bir iş. O apayrı bir iş. Yerel seçimlerde var. Onun için mevcut hükümetin ekonomi yönetiminin acilen programı açıklaması lazım ki seçime kadar kötü gidişi durdurmaları lazım. Anlatabiliyor muyum? Madem seçime bakınsa güven esastır ama senin güveni sarsacak her şeyi yaptın şimdiye kadar. Bütçe yaptın, bir ay sonra darmadan oldu, tarumar oldu. Orta vadeli program yaptın, tarumar oldu. Ha, bir ay bile tutmadı. Şimdi öyle programlar yaparsan zaten kimse yüzüne bakmaz. İşte o nedenle bakıyorsunuz net hata noksan kaleminden gelen dövizler çıkmış yılbaşından bu yana 6.7 milyar dolar çıkış olmuş. Sırf Nisan ayında 3.7 milyar dolar çıkış olmuş. Nisan ayı çok enteresan. Orada baktığımız zaman mesela mevduat döviz rezervleri 8.7 milyar dolar almış. Sırf Nisan ayında 8.2 milyar dolar azalmış. Çok önemli bir rakam. Hani ikisini attım 8 milyar dolar azalmış. Çok büyük bir rakam. Yani Nisan ayında insanlar gitmiş. Net hata noksan kaleminden gelen paralar da gitmiş. Bunların iyi okunması lazım. 12 aylık cari açık 57.8 milyar dolar 18 aydır aralıksız cari açık veriyoruz. 18 aydır. Ve 2012'den bu yanaki en yüksek açığı vermişiz. Çok büyük bir açık. Dolayısıyla sırf Ocak Nisan'da 29,5 milyar dolarlık açık vermişsin ve bunun %76'sını da resmi rezervlerden karşılamışsın. Yani dövizin niye eksiye geldi? Net kullanılabilir dövizin bile niye eksiye geldi? Açık ve net.
Hı hı.
Bir taraftan cari açığın büyüyor. Bir taraftan net hata noksandan gelen paralar çıkıyor. Ne yapıyorsun? Resmi rezerv yoksun. Resmi rezervin zaten eksi. Senin olmayan rezervler de yemiş durumdasın şu an. Yani döviz rezervinden, net rezervden bahsetmiyorum. Yani altının hariç kullanılabilir net dövizden bahsediyorum. Onu bile yemişsin. O zaman bir önce şapka önüne koyman lazım. Diğer bir konu işsizlik.
Evet.
Bakın bu çok önemli. İşsizlik 9.2, 9.8, 9.6 deniyordu. Şu an 10.2.
Hafif yatar seyirde ama atıl iş gücü oranı %23.86'ya çıkmış. Çok büyük bir rakam bu. Bunun önemli kısmı işsiz sayılmıyor. Atıl iş gücünden 23.86'ya çıktığı zaman zaten daha önce yani iş görebilen insanların, daha önce çalışma iş görebilen insanların açığa çıkması çok kötüdür. Ekonomi nereye ne kadar kötü gittiğini görüyor. Bu da sanayideki daralmadan kaynaklanıyor. Hani yılbaşından beri uyarıyoruz ya, sanayicinin dövizini almayın, ithalatını yapsın, fabrikaların çarkları dönsün diye. Şimdi sen buna konduğun zaman ne oldu? Sanayi daralmaya başladı. Ne oldu? O da işsizlik getirdi sana. Atıl iş gücünü artırdı. Ne oldu?
Evet. Bakanlığı bile.
İhracattan gelen dövizini de düşürdü senin. İthalatını patlattı. İşte bir an önce ekonominin soğutulması gerekiyor. Bizim gerçek resimle karşı karşıya kalmamız gerekiyor. O acı reçeteyi maalesef uygulayacağız. Oradaki acı reçetedeki ilaçları içeceğiz. Bunun sıkıntısı yaşayacağız ama o sıkıntı hiçbir sıkıntı sonsuz olarak sürmüyor. En fazla 18 ay sürer. O sıkıntıdan sonra da ekonomi tekrar toparlanır. Eğer dediklerimiz olursa. Olmazsa ne kuru tutabilirsin, kurun duracağı yer belli, ne faizin duracağı yer belli. Sen istediğin kadar 8,5'da piyasa faizleri alır başına gider. Kredi faizleri patlar gider. Sen nasıl finanse edeceksin sonra ekonomi? Edemezsin.
Evet.
Bodoslama duvara girersin yani. Ama Mehmet Şimşek'in ilk gol yemesi çok enteresan. Yine söylüyorum. Bütün dünyada biz de Cuma günü konuşma bunu anlatmıştık. Bütün dünyada Mehmet Şimşek'e yönelik güveni daha oluşmadan bozdu. Oluşmadan bozdu.
Yine zor günler bizi bekliyor. Peki.
Evet, çok zor günler bekliyor. Çok çok zor günler. 22 Haziran kritik ay dönüşüm. Orada göreceğiz ne olduğunu. Ondan sonra anlatmak kolay. 22 Haziran çok önemli.
Evet. Peki, asgari ücretliler için yarın da önemli. Yarın onların ilk toplantısı gerçekleşecek. Bakalım oradan nasıl rakamlar çıkacak. Keşke TÜİK doğru rakamları verseydi de herkes hak ettiği maaşları alabilseydi keşke diyelim.
Kesinlikle.
Böyle de kapatalım o zaman bugünü.
Peki.
Çok teşekkür ediyorum hem size hem de bizi izleyen izleyicilerimize.
Rica ederim.
Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.